İlk yarıdan görüntüler devam ediyor ve top ağlara gidiyor Parma. Beraberliği yakaladı. Gervinho'nun gol sevinci. Parma bir, Juventus bir.
Runs Gervinho, still going. Gervinho, past another. What's the shot like? It's a fantastic shot! Gervinho, what a goal!
Geliyor şimdi. Barilla ile Parma, Gervinho'ya pası, Gervinho. otuz üçüncü dakikada sahneye çıkıyor.
Gervinho'yu kaçırdı. N'Koudou biraz yavaş kaldı ama kademe var. N'Koudou Gervinho'ya verdi bu topu. Gervinho! Gervinho atıyor. Büyük bir hata. Torino savunmasında.
Inglese kaleci kurtardı. Son anda bir daha koştu. Müdahalesi top ağlarda. Gervinho. altıncı dakika. Parma bir sıfır öne geçiyor.
Şimdi kontra şansı olur mu? Gervinho hareketli. Gervinho bomboş savunma. Gervinho gidiyor. Fofana'dan hızlı indiremedi Fofana. Gervinho, Gervinho, Gervinho! Yine yaptı Gervinho.
Siligardi iyi pas. Kucka baktı içeriye. Yerden Gervinho, mükemmel gol. Harikulade bir gol attı Gervinho. Ortaya doğru. Ceza alanı Inglese ortaya. Gol pozisyonu. Son anda kaleci topu ağlarda. Gervinho doksan artı üçte. Parma geri dönüyor üç birden. üç üç.
Serie A'da Empoli Parma'yı konuk ediyor. İlk tehlike konuk ekipten Gervinho sıyrıldı kaleciden ve golü attı Gervinho.
Paşalic'ten top kaybı. Gervinho. Gervinho ceza sahasında. Gervinho ve gol! sekizinci dakika büyük hatayı affetmedi. Gervinho. Parma bir, Atalanta sıfır.
Şimdi Gervinho ceza sahasında. Gervinho attı golü. seksen altıncı dakikada Gervinho.
Gervinho'nun çok güzel bir koşusu var. Ve topu ağlara gönderiyor Gervinho.
Gervinho boşta. Yan Karamoh gitti. Karamoh bıraktı. Gervinho! Gervinho! Pas Karamoh, gol Gervinho!
Parma ceza sahası içi gol pozisyonu, aşırtma vuruş top ağlarda.
Frene Gervinho pasını da aktardı Kulusevski'ye. üçe bir pozisyon. Şimdi Gervinho!
Top aldı Cornelius ceza sahasında. Cornelius içeri ortası ve gol! yirmi beşinci dakika. Parma kontra atakla golü buluyor.
Gervinho'ya doğru uzun bir top. Nefis bir top. Gervinho kontrol. İçeride Cornelius var. Şut pozisyonu aradı. Buldu, attı golü. Gervinho. Yarattı pozisyonu, attı golü.
Şimdi Gervinho. Gervinho önünde kaldı. Gervinho şut şansı. Gervinho astı tavana. Gervinho on sekizinci dakika. Parma bir sıfır öne geçiyor.
Gervinho ceza sahası vuruş ve gol! Gervinho! Inglese tekrar Gervinho hareketlendi. Gervinho karşı karşıya şut ve gol! Gervinho! Şimdi Kucka ilk çalımı, ara pası karşı karşıya şut ve gol! Gervinho! onuncu dakika Parma bir sıfır öne geçiyor. Gervinho'nun golü. Yasmin Kurtić sokuldu içeri doğru ceza sahası yerden Zapata dönen top Gervinho! Gervinho! iki sıfır.
Gervinho'nun önünde top, ceza alanı için gol pozisyonu ve top ağlarda.